Şunu diyebilirim. Sahada belki hocam sizler kadar kelime hazinesi, coğrafya bilgisi, literatür bilgisi olmasa da benzer bir şey hissediyor sokaktaki vatandaş.
Yürek dili.
Yürek dili hocam. Bak çok güzel söylediniz hocam.
Evet, evet, doğru.
Yüreğin dili aynıdır.
Yürek dilinde evet belki Davut hocam kadar anlatamıyor.
Doğru. Evet.
Çenenin şeyi başkadır, yüreğinki başkadır.
Ama aynen öyle hocam.
Evet, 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 evet.
Sayın hocam gibi belki anlatamıyor. Hani ama hocam hissettiği o kadar birebir aynı ki şu bağlamda söyleyebiliriz bunu.
Ama yazıyorlar mesela.
Hani tabii hocam.
E, hakikaten dinliyorlar e, ve çok teşekkür ediyorlar. Yani bilgilendikleri için, e, hislerimize tercüman olduğunuz. Bunlar güzel şeyler aslında. Çok güzel.
Hocam dış politika daha uzmanlık gerektiren bir alan olduğu için aslında burayı dahi anlamında söylüyorum.
Evet. Evet.
Dış politika alanında dahi kamuoyunun yaptığı araştırmaların Sayın Hocam kadar belki olmasa da diyeyim, e, genelde hep tutarlı sonuçlar verdiğini, aylar öncesinde, bizim yıllar öncesinde hatta dahi anlamında yine söyleyeyim, bunu altını çizerek son kez kullanmış olayım.
Estağfurullah. Ne demek? Evet.
Hocam kamuoyunun söylediği şeyin sonrasında gerçekleştiğini görüyoruz. Gelin gidelim hocam. Ne zamana? iki bin on dokuz yıllarına. iki bin on dokuz yılında kamuoyu mesela sınır ötesinde bir hareket harekat yapmayı destekliyordu.
Evet.
Kesinlikle diyordu ki biz evet yani diyoruz, biz e, Suriye'nin güney kuzeyinde bir e, sınır ötesi operasyon yapalım mı? Destekliyor. Peki sizce mesela burada başarılı olma ihtimalimiz nedir? Hedeflediğimizi tam olarak gerçekleştirme ihtimalimiz nedir dediğimizde hani o idealizmle realizm arasındaki farkı belirttik ya.
Evet.
Temin ederim vatandaş da o kadar bu farkı bilerek bunun ayarıyla böyle bir e, saraf terazisi hassasiyetinde bunu değerlendiriyor ki diyor ki yapalım, ben tam destek veriyorum ama tam olarak hedeflediğimizi gerçekleştiremeyebiliriz.
Evet.
Hı hı.
Anlaşma yapalım mı diye sorduk mesela. A B D ve Rusya anlaşmaları öncesinde yapalım fakat güvenmeyelim diyordu.
Hı.
Peki güven...
Ama sözünde durmazlar diyor, değil mi?
Doğru.
Ya hocam sanki e,
<laughs> İşte tıpkı NATO'da yaptıkları gibi.
hocam NATO'yu sorduk. NATO'yu soruyoruz. Sizce NATO dışında bir ülkeyle savaşa girmesi halinde Türkiye NATO destek verir mi diye soruyoruz. Hocam yetmişin üzerinde hayır diyor.
<laughs> Biliyorlar yani.
Peki çıkalım mı NATO'dan diye soruyoruz.
Hayır çıkmıyor. NATO'dan korunmak için NATO'da kalmalıyız. <laughs>
Hocam bakın hocam işte ya bunu ifade edemiyorlar belki.
NATO'dan korunmak için.
Bu harikulade bir ifade oldu. Fakat gördüğümüz o ki bunu ifade edemedikleri halde e, aynen öyle bu motivasyonu yakaladıklarını görüyoruz.
Dostunu yakın tut, düşmanını daha da yakın. <laughs>
Avrupa Birliği'ne dair hani uluslararası kurumlar bağlamında söylüyorum. E, Türkiye sizce hangi e, yani kendi ekseninde bir ülke olmalı ve güçlenmeli motivasyonunun kamuoyunda gerçekten karşılık bulduğunu defalarca kez gördük.
Tabii tabii.
Batıya mı yakınlaşmalı, doğuya mı? Amerika'ya mı, Rusya'ya mı? İşte evet ya seçmenin, vatandaşın gördüğümüz aynen öyle hocam.
Selçuklu Kartalı gibi istiyor. <laughs> Hem batıya hem doğuya.
Aynen öyle hocam.
E, irtibatını tut, sıkı tut. Fakat bunlara da güvenme şeklinde bir değerlendirme yaptığını görüyoruz. E, stratejik müttefikimiz Amerika ile alakalı bakın son sosyometrede sormuş olduğumuz bir soru var. Amerika ile alakalı değil aslında. Hepsinden bağımsız olarak, açık uçlu olarak Mustafa Hocam sorduk sorumuzu.
Evet.
Peki sizce Türkiye'nin geleceğini en fazla hangi en fazla tehdit eden ülke hangisidir? Kimdir? Hangi ülkedir diye sorduğumuzda birinci sırada A B D geliyor. İkinci sırada İsrail geliyor. Üçüncü sırada tehdit eden ülke olamaz cevabı geliyor.
Hmm.
Hocam.